Hepinize günaydın canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz uyandık. Otele gidiyoruz, işe gidiyoruz. Yeni bir güne Bismillah dedik. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günü. İnşallah günümüz güzel geçer. Sakin, relax, stressiz, sıkıntısız bir gün olur bizim için. Bugün yağmurlu bir güne uyandık. Antalya kışa döndü resmen yani. 2 gündür hava yani çok soğumadı da yağmur, hava gürlüyor falan filan derken öyle oluyor. Oldu yani. Şu anda da yavaş yavaş otele gitmeye çalışıyoruz. Saatimiz de geçti bir tık ama yapacak bir şey yok. 7'yi 40 geçiyor şu anda. Çünkü çok yağmurlu. Arabaya bile zor bindik yani 2 dakikada böyle çok felaket yağmur yağıyor. Felaket demeyeyim ya, güzel bir yağmur yağıyor. Özlemişiz zaten. Bugünleri de arayacağız sıcaklarda. Öyle düşünüyorum. Uzun kollu giydim hatta bugün. Barış her zamanki gibi kısa kollu. O öyle seviyor. Size de yağmuru göstereyim. Durun. Bakar mısınız canlarım? Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor. Şimdi ben şeyi düşünüyorum. Arabayı park ettikten sonra o bayır var ya bizim her gün çıktığımız. Oradan aşağı nasıl ineceğiz diye. Yani ineceğiz de lepirtimiz çıkacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir şekilde ineceğiz artık. Islanacağız. Yapacak bir şey yok. Sabah da bu arada şey yedik. Pesimeti, haşhaşlı pesimetinden yedik. Kahvaltımızı öyle yaptık. Kahvaltı derdimiz yok. Çok şükür şimdilik direkt işimize başlayacağız gidince. O zaman otelde görüşürüz canlarım. Evet, otelde görüşek dedim. Otele geldik. Hatta öğlen bile oldu. Yemeğimizi yedik. Geldik. Şu an dinlenme saatindeyiz canlarım. Menümüzde ne vardı? Hemen size de fikir olsun söyleyeyim. Yoğurt vardı. Bulgur pilavı, salata. Daha sonra tarhana çorbasıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ben almadım çünkü çorbadan da. Sonracığıma da tavuk haşlama vardı. Patatesli, havuçlu tavuk haşlama vardı. Güzeldi vallahi. Yedik işte, Allah bin bereket versin. Sonra dinlenme saatimiz işte, dinleniyoruz. Zamanımızın gelmesini bekliyoruz ki çok az kaldı. Şimdi ben de kendi katıma ineceğim. 5-6 tane daha misafirim var. Onları yapacağım inşallah bakalım. Öğleden önce de bayağı koştur koştur azaltmaya çalıştık. Benim kat neredeyse doldu bu arada. Misafir yok diyordum ama benim kat doldu. Misafirler geldi. Annemin de 2-3 falan misafiri oldu. Da benim bayağı kalabalıklaştı. Şu sıra Alman misafirlerimiz geliyor canlarım. Yarın da 3 tane çıkışımız var. Siz bu videoyu izlerken benim 3 çıkışım var olacak. Bugün saçlarımı da böyle yaptım. Nasıl olmuş? Saçlarımı saldım. O yeni aldığım tokalarla şuradan tutturdum.
Arada bir sıcak basıyor, bağlıyorum. Arada bir salıyorum. Öyle kafama göre takılıyorum. Hava dışarıda bayağı bir soğuk demeyeyim de soğuk değil de işte yağmurlu, fırtınalı, rüzgarlı öyle bir hava durumu var Antalya Manavgat'ta. Şimdi ineceğim aşağıya canlarım. Zaten misafir odası yapacağım için sizlere çekemem. Hani çıkış odalarını çekiyoruz sadece, misafir odalarını çekmediğimiz için. Aa, ışığı baştan açaydım ya. Böyle daha iyi. Hı. Evet. İsimliğimi de taktım bu arada. Hakime yazıyor. Durun dışarıyı göstereyim size. Sonra da aşağı ineyim. Odalarımı yapayım. Vallahi kapıyı açsam mı açmasam mı diye bir tereddüt yaşadım. Çünkü o kadar rüzgar var ki ağaçlardan anlayabiliyorsunuzdur. Şuna bakın. Acayip bir rüzgar var. Abo. Denize bakalım. Denizin beri tarafları bayağı bir çamurlanmış, pis görünüyor. Ama dalga da var. Ay, ta iskelede iki kişi var. Ay Allah korusun, bu havada da tehlikeli ya. Şöyle bir açayım mı? Açayım mı? Açmayayım mı? Açayım mı? Oo. Oo. Canlarım, sesi duyuyor musunuz? Felaket bir rüzgar var. Felaket. Misafirlerin de şansına 2 gündür böyle bir hava var. Havuza da giremiyorlar. Denize de giremiyorlar. Yapacak bir şey yok artık. Neyse. Ben de misafirlere yapayım. Dışarıda acayip bir fırtına var Kadek.
Şeker koyuyorsun değil mi sen?
Ben içmeyeceğim.
Niye kız, içmedin ne?
Hayır hayır, içmeyeceğim. Ben gidiyorum. Saatim geldi. Yani saatim geldi.
Kahveyi gör.
Sen iç.
Kahveyi gör.
Benim daha misafirim dolu. Kadek, sofa da açılacakmış.
Bu kahveler de güzel oluyor baya ya. Değil mi? He?
Sofa da açılacak 3 tane odama.
Aa, ben de şimdi açacağım.
Abo şey verdin değil mi dörtlüleri?
Verdim evet.
Aman.
Dilek Hanım'a verdim.
Dörtlülerimden açılacak yer vardı.
Makası da misafirim bırakmış bana sağ olsun.
Neyse gider alır gelirim ondan artık. Şu odalarımı bitireyim de.
Dörtlülen yaptık ya senin.
Anne sofa açılacakmış diyorum ya.
Yerim. Aa, sofa diyorsun. Tamam anladım. Biraz geç anladım.
Neyse sana afiyet olsun, ben gidiyorum.
İçsen de ya.
Yok yok, ben 3'te içerim artık.
Bir, iki, bir tane daha olsun ya.
Hadi sana afiyet olsun.
Krema bir tane daha olsun.
Afiyet olsun.
Beraber olsaydı hakime.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Şöyle kaynatıvereyim hemen. Buraları hemen toparlıyorum. Hemen toparlıyorum.
Ve ben gidiyorum.
Gitme.
Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde.
Ne kaldı sen?
Canlarım, otelden direkt eve nasıl gelinir? İşte gördüğünüz gibi bu şekilde gelinir. Hemen geldik, bir şeyleri hazırladık. Vallahi çok acıktım, inanın. Ne koyduk, ne yaptık? Haşhaşlı yapmıştım biliyorsunuz. Onu ısıttım şimdi güzelce ne. Ondan sonra 2 tane de yumurtamız kalmış. Onu da çaktım. Patates kızarttım. Üzerine de annemin sosundan döktüm. Salatalık, zeytin, bir de helva çıkardık. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bugünkü işten geldikten sonraki menümüz de bu şekilde canlarım. Çay da attım. Şimdi çayları da dolduracağım. O zaman bize afiyet olsun.
Çok şükür elhamdülillah. Evet, ne yapıyoruz Hakime? Ne kadar yoğun bir şekilde çalışıyoruz değil mi tatlım?
Malzeme de az geldiler zaten.
Ay. Öğlen oluyor. Az kaldı şeye, yemek saatimize. Elim ayağıma dolaştı.
İkinci günden merhaba canlarım. Bu arada en son yemekte kalmıştık.
Öyle mi videom?
Akşam yemeğinde, ondan sonra bir daha çekememiştim. Şimdi
Evet, Hakime şimdi malzeme iş yapıyor. Burada Hakime'nin 2-3 tane Arap odaları vardı ya, Arabiler vardı. Onları yolcu ettik az önce. Hatta valizi nereye koydun Hakime? Fermuarı bozuk valiz vardı, onu verdiler. Onu da çöpe atacağız. Evet. Hakime'ye güzel bir hediye bıraktılar. Değil mi Hakime? Onu sonra gösterecek Hakime sizlere. Onu sonra gösterecek. Çok güzel bir sürpriz hediye bıraktılar. Canlar, şu anda bitirdik burayı işte. İkinci çıkış. Üçüncü odası da çıkmak üzere. Acele diyoruz. Efendim? Şşş. Üçüncü çıkış çıktı mı?
Çoktan çıktı.
Ha tamam, bir de oraya giren bakalım. Burasını hemen ben bir paspas atayım. Öbürkü çıkışta görüşürüz. Evet, hemen 13 numaraya geçtik. Öbürkü çıkışı iki tanesini yaptık. Evet, hemen kısaca çıkışı gezelim. Misafirimizin gitmiş hali.
Canlarım, ben de hızlanmaya çalışıyorum çünkü yemek saati.
Evet, yemek saati de geldi. Yeni getirdim, koydum ilacımı da oraya.
Yemekten önce bitirelim diye uğraşıyoruz.
Zor Hakime, bitmez. Valla motor taktı Hakime bugün. Motor taktı. <laughs> Aceleyle ne konuştuğumu da bilmiyorum vallahi. Camla öyle. Rüzgar var, kapatmak zorundayım.
Evet, kapatırsan bitecek inşallah.
Kapatıyorum, kapatıyorum. Öyle. Böyle öyle. Evet.
Anne.
Hakime bir tutacaksın mı?
Evet, öyle böyle.
Bir tutacaksın mı kamerayı bana doğru?
Hiç işimiz yokmuş gibi gerçekten anne.
Şimdi bir de Hakime.
Kapı kolunu vurdun.
Bir de Hakime'ye benim sürprizim var.
Şimdi istemiyor mu sürprizi sonra?
Kız dur, düşürdün mü yoksa vallahi?
Acil.
Hakime'ye bir sürprizim var. Hakime malzeme almaya gitti ya, malzeme getirdi ya, tekstil yani. Tekstil getirdi ya.
Evet.
Tekstile gitti Hakime. Onun misafiri 10 euro verdi Hakime'ye verdiği.
Hangi numara?
Ya.
Hangi numara?
İşte 14.
14 numara.
Evet, Alman. Ben dedim. Ben dedim.
Şefimiz geliyor, bekleyin. Evet canlarım, size çıkış odasını gösteremedik son halini ama çöplerimizi gösterelim bari. Bir yığın çöp çıktı gördüğünüz gibi.
Şunu niye elinize götürüyorsunuz? Arabaya koyup götürsenize.
Arabayı da batırır şimdi o.
Akıyor ya bazen, araba da batar. Onda temiz arabamız yok bizim.
Bezimiz şöyle tam da burada duramaz.
Hadi gidelim hadi asansör bekleyelim olur şimdi.
Dur.
Bir dünya çöpümüz çıktı.
Aynen.
Şimdi bunları atacağız canlarım. Evet. Sürprizler de evde göstereceğim. Canlarım, çöplerimizi attık geldik. Daha sonra saatimizin biraz daha var olduğunu görünce dedik ki en iyisi yukarı tekrar çıktık. Size evde gösterecektim biliyorsunuz ama vakitimiz varken burada dedim göstereyim. Öncelikle çantayı göstereyim sizlere. Gayet çanta da bence şık. Sahile mahile bir yere giderken doldurup götürebiliriz. Şuradan açılıyor. Bakın. Çık. Şuradan da geri böyle yaptığınızda kilitleniyor.
Benim de şu içime sinmedi. Odayı temizken bir göstereydik.
Çok güzel.
Ama işte o bayağı geride kaldı şimdi gidip göstermek.
Bir şey olmaz ama ya hem o hem de son hallerini hep biliyorlar zaten okeylerin.
Son halinde biliyorlar, o da doğru.
O yüzden sıkıntı yok. Ama şimdi canlarım beni çekiyorsun değil mi?
Evet.
Kamera nasıl, iyi mi? Net görünüyor muyum?
İyi, güzel, net.
O kadar öldük bittik ki bugün. Ben neredeyse sonlara doğru ağlama derecesine geldim artık.
Evet. Yürümeye de artık çok zorlanıyor.
Belim çok zorladı. Sırtım ve belim şu an çok dehşet ağrıyor. Yine de çok şükür bugün de bitirdik.
Sonradan biri daha çıktı, 4 oldu.
Evet, 4 tane çıkışımız oldu. Neyse, bunları Alman bir misafirim vardı. O giderken bıraktı canlarım. Bunda da ütü var. Ütüyü de Arap misafirim giderken bıraktı. Şimdi gelelim bunlara. Ama neyin evet, neyin ne işe yaradığını tam bilmiyorum.
Ütüyü en son mu göstereceğim?
Çünkü Almanca yazdığı için, yabancı yazdığı için bilmiyorum canlarım.
Ay ben şöyle göstereyim, odaklayayım. Şöyle yan gel sen.
Net çıkıyor mu? Sen ver bana istersen.
Şöyle yan gel.
Sen ver bana.
Yok, gösteririm ben.
Ama ben çekiyor mu çekmiyor mu emin olamadım. <laughs>
Kıyafetlerimizi de getirdik buraya.
Evet.
Temizleri.
Öncelikle canlarım şöyle göstereyim. L'Oreal Paris'in Elnett diyor. Saç spreyi.
Ben buraya koysam onu.
Koyma koyma, sırayla çıkaracağım. Saç spreyi bayağı da var içinde. Zaten boş olsa götürmeyecektim. Yine bayağı kullanırım ben bunu. Daha sonra bunu tam anlamıyla bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yazarsa çok sevinirim. After Sun diyor. Güneş sonrası mı artık öyle bir şey gibi. Body diyor, vücutla alakalı bir şey. Bayağı full dolu bu da bu arada. Giderken götürmemiş.
Daha sonra bunun ne olduğunu bilmiyorum. Duş diyor ama duş jeli mi, duş ne acaba, tıraş köpüğü mü? Tahminlerimi yürütüyorum, bilmiyorum. Bunları da yazarsanız sevinirim. İnternetten de bakacağım ama siz de yazabilirsiniz. Şöyle bir daha yakınlaştırayım. Portakallı bir şey galiba bu. Bu da aynı şekilde dolu köpük şeklinde bu arada. Bir diğer ürünümüze geldiğimizde ise şampo diyor. Buradan şampuan olduğunu anladım ama ama değişik bir şampuan değil mi?
Şampuan dedim, anlaşılıyor yani.
Böyle kuru şampuan mı acaba? Aa, olabilir, kuru şampuan.
Kokuyor mu?
Evet, çok güzel kokuyor. Markasını da görüyorsunuz. Galiba bu markalar pahalı bir marka diye biliyorum ya da uygun marka mı? Sizce bu marka pahalı mı, uygun mu? Yazarsanız sevinirim. Bir diğer ürünümüze de yine geldiğimizde Victoria's Secret.
Kolonya mı acaba?
Bu da ne olabilir? Vücut spreyi gibi bir şey ya.
Bunları Arap misafiri bırakmış hep değil mi? Arap.
Parfüm diyor. Bence vücut parfümü bu. Arap değil anne. Ne Arabı?
Arap misafirler bırakmadı mı bunu?
Hayır ya, Arap sadece ütü verdi.
O odadan değil mi?
Bu Alman, zenci misafirim. Zenci.
He.
Kocası zenci, çocuklar küçük zenci.
16 numara.
Evet.
16 numara. He tamam.
16 numara. Bir diğer ürün de bu da baya baya dolu.
He.
Bu da saç köpüğü galiba. Ama siz bunu da yazın bana canlarım. Şöyle göstereyim daha net bir şekilde.
He doğru doğru Hakime. Ta sabah yaptık ya sanki dün çalışmışız gibi geldi. <laughs> O kadar.
Böyle gösterdim.
Vallahi doğru.
Bir diğer ürünümüze de gelelim yine. Bu da erkek tıraş köpüğü diye düşündüm.
Hı.
Kendi düşüncelerimle. Ama ne olduğunu tam bilmiyorum. Bu da aynı şekilde dolu. Daha sonra böyle küçük bir yağ var.
Ya her yeri yağ etmişler zaten.
Ama bu ne yağı?
Lambalara kadar yağdı. Duvarlar yağ.
Bu ne yağı canlarım ya?
Her yer yağ. O yağı çöpe attım ben. Şey yağıydı yağım. Neydi o?
Siz daha net görün diye gösteriyorum. Bu arada ellerime bakın.
Kantaron yağı gibi vardı. Onu çöpe attım.
<laughs> Ellerim çok kötü bir durumda. Neyse, devam. Sonra diş macunu çıktı yine. Odalmed diyor. Şöyle göstereyim diş macunu.
Ana baksana kime. Böyle bir şey.
Serum mu acaba o? Yüzüne falan. <laughs> Neyse bakalım, damlatma.
Neyse.
Hı. Bir diğer ürünümüze gösterelim yine. Krem peeling diyor. Bu da artık vücuda mı peeling, saça mı peeling. Ne diyor? Argan yağlı falan diyor.
Ama vücut mu, el mi, yüz mü artık ne olduğunu bilmiyorum canlarım. Onu da yazarsanız size zahmet çok sevinirim. Bir tanelerim. Daha sonra devam. Sonra narlı ne olduğu bilmiyorum. Narlı bir şey. <laughs> Onu da resimden bildim. Bu da aynı şekilde full dolu. Bunu da yazar mısınız canlarım ne olduğunu?
Peeling diyor bu dediğin gibi. Peeling.
Duşla alakalı mı? Bu duş gördüm ama bilmiyorum.
Elleme süre koy.
Bir diğer ürünümüze geçelim yine.
Şunu elime süreyim.
Yine aynı marka. Genellikle misafirlerde bu marka var bu arada.
Evet, Bella değil mi? Var.
Balea mı nedir? Hep bu var.
Bella.
Bu da şampuan diyor.
Bebe Bella.
Hindistan cevizli şampuan galiba.
Ahmet bak ben sürdüm ha elime.
Ama bilmediğin şeyi anne eline niye sürüyorsun?
Yok şu güzel kokuyor, çok güzel.
O after sun, güneş sonrası mı ne galiba?
Sade elime ya. Ay kokusu çok güzel bunun.
Evet, bir diğer ürünümüz de duş kremi mi? Öyle bir şey Nivea'nın. Bu da aynı şekilde dolu. Zaten
Bunu bayanlar bize soruyor bile. Diğer hani katta çalışmayanlar bundan olsun diyorlar.
nerede bu?
Ele sürmeyi falan Nivea'nın ya. Soruyormuş.
Ele sürmeye değil ama bu duşla alakalı.
Soruyorlar, veriyoruz bazen de hediye ediyoruz bayanlara.
Evet, bir diğer yine bayağı var olan bir ürünümüz de saçla alakalı bence. Gliskur'un vitamin ve argan yağı diyor. Bunu da gösterdim canlarım. Çok az bir makyaj pamuğu var. Daha sonra hiç açılmamış bir ürünümüz var burada. Bunu da yazın, tamam mı canlarım?
Lif mi o? Lif yağı.
Vallahi bilmiyorum. Rossmann'dan almış bak.
Bence lif.
Lif vitamin E diyor. Ama hiç açılmamış paketimiz.
Az önce misafirim sordu. Lifte koyuyorsunuz mu odalara diye. Yok. Biz koymuyoruz.
Bakın hiçbir şekilde açılmamış ve kullanılmamış.
Biz koymuyoruz. Onlar gitmiş.
Bunu bu şekilde bırakmış.
Bu da çantanın kemeri kız.
Sıfır paket bu arada canlarım.
Bu da çantanın içi kapı.
Ondan sonra başka ne var çantamda? Bir de bakın anahtarlık.
Anahtarlık. Çilek mi karpuz mu?
Anahtarlık bırakmış. Çok tatlı. Ve diğer hediyem.
Ta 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 ta.
Ütü. Suyu içinde ütü canlarım.
Suyu içinde <laughs> ötüyor.
Hemen onu da gösterelim. Yaklaştır anne.
Ne marka bu?
Markası şurada yazıyor.
Şöyle ha.
Comfy Grip diyor.
Test, test et.
2800 watt max.
Test et.
Tested max. Morepi.
Evet, ütü verdi Hakime'ye.
Ablalarımız anlar şimdi. Buradan da ayarlıyormuşsun.
Bir de fular var mı? Ha, fular çıktı.
Gayet güzel bir ütüye benziyor. Bunu bıraktı bize misafir.
Hakime'ye verdim.
Bakayım suyu sağlam mı?
Aman bir de bana
<laughs> İyiymiş.
Lan Hakime.
Ha, bir de fular çıktı böyle, yıkarım fular.
Hakime. Pek güzel kız. Güzel.
Hadi poz ver.
Bayan dedi ki bana böyle yaptı, gel gel dedi.
E senin olsun.
Hayır. Ya senin misafirin. Annem beni gördü ya.
Olsun.
Beni gördü ya, gel gel dedi odaya göstereyim bunu dedi. Bunu size diye diyor.
Yo vallahi yoksa sen kullan Kadek. Gerçekten.
Bunu böyle prizi nasıl bunun ya?
Abo. O girmez onunla.
Buradan keseceksin yeniden herhalde bağlantı yapacaksın.
Ha, ama buraya nasıl taktılar peki?
Bunlar değişik. Bilmem.
Bizim prizler.
Bilmem nasıl kullandılar.
Neyse.
Barış teknik ya anlar belki.
<coughs> Yaparız artık için.
Anlar belki değil Barış anlar ondan. Prizden.
Ve artık bu kadar canlarım. Biz gidiyoruz. Saatimiz geldi. Size bunları çekip gösterene kadar. Daha annem bir de bunları yazdıracak bir saat. Abo.
Kız bunları yazdıracağız daha.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet, şimdi otelden çıktık canlarım.
Çıkmadık da.
Çıkıyoruz yani.
Alabayır'dayız.
İzin, eşya çıkış izni formunu annem almış. Kader Alparslan isim paket tarihi. Hangi tarih çıkarıyoruz? Bugünün tarihi. İçindekiler ütü, çanta, kozmetik, fular. Departman şefimiz imzalamış ve müdürümüz imzaladı. Bu şekilde çıkaracağız. Bunu güvenliğe vereceğiz.
Bay bay diyeceğim. Şimdi gidiyoruz galiba, eve gidiyoruz.
Aynen. Hadi canlar, görüşürüz. Yani iznimizi bu şekilde alıp çıkartıyoruz. Evet, soğuk kahve sezonu açılmıştır canlarım. İlk kahvemizi yaptık. Barış'ımla beraber balkonda iş sonrası kahve keyfi, soğuk kahve keyfi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi efsane ötesi oldu her zamanki gibi. Ve size de kahvemle veda etmek istiyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Ablalara bakın, Çıtır da görüşürüz demeye geldi. Gördünüz mü?
Merak
O da veda ediyor size. Dur kızım, dur annem.
Merak ediyorum, merak.
<laughs> Senlik değil Çıtır o. Şş, şş. Hadi ablalara veda et. Bu tarafa. Görüşürüz ablalarım.